Çünkü bağlantısı koptu.
Onu burada Onu burada indireyim.
Götür götür. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile serisine devam ediyoruz. Bugün Pochinki'deyiz. Tabii ki yanımızda abonemiz var. Bir abonemizle birlikte tekrardan oyundayız. Hoş geldin Muhammed.
Sen sesi açınca sesin gelmiyor.
Dikkatli olun. Orada adam var. Adamlar şurada. Adamlar şuradalar. Arkadaşlar şu kulaklıklarınızı takın.
Biri
Bir kişi daha var. Kimse atlamadı galiba buraya. Hadi gidip adamları basalım. Kısmetimize kimse Pochinki'ye atlamadı.
biraz sol taraf.
Evet, adam yanımda geliyor.
Biri daha var.
Biri de evin içinde. Dikkat et.
Abi benim bu binada set var.
Bu binada da var. Hangisine gidelim?
Adam üst katta. Gir gir gir.
Gireyim.
Geç. Dikkat et, üst katta.
Bu katta olması lazım.
Aşağıya atladı, aşağıya atladı.
Düşman görüldü.
Çok güzel. Süper.
Kalan var mı?
Kare al sen. Hadi let's go. Sağda adamlar var.
Abonelerimiz olduklarına inanmıyorlar oyundakilerin.
Abonelerimiz olduklarına inanmıyorlar oyundakilerin.
Bu evde.
Bu evde.
Marked a location.
Karşıda da var, dikkat et. Evet Hasan kardeşim. Bir oyunun daha sonuna gelmiş bulunmaktasın.
Son bir kişi kaldı galiba.
Son bir kişi kaldı galiba.
İçeride o da. Görüyorum, sakin ol. Çok güzel, o da öldü.
Yok daha var.
Biri daha bayıldı. Basabiliriz. Bas bas.
Bakıyor.
Bakıyor.
Biri daha var, biri daha var. Dikkat et.
O da mahvoldu.
O da mahvoldu.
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 Evet, temiz.
Kalan var mı?
Kalan var mı?
Dikkatli ol.
Kimse kalmadı galiba.
Kimse kalmadı galiba.
Ben de
Evet arkadaşlar, abonemiz birlikte adamları temizliyoruz.
Marked an enemy's death crate.
Burada kar doksan sekiz var.
Elimizden geldikçe elimizden geldikçe abonelerimizle oynamaya çalışıyoruz. Sizler de bizimle oynamak istiyorsanız da yoruma yazının, hesaba arkadaşlık isteği gönderin ve altına da istek gönderdim diye mesaj yazarsanız ben geri dönüt yapacağım sizlere.
Abi
Yorumlar geliyor, diyorlar aboneleriyle oynamıyorlar falan.
Aboneleriyle Yani hep kendi arkadaşları
Yani hep kendi arkadaşları ondan dolayı bilmiyorum.
Yani iftira üstüne iftira atıyorlar.
Yani iftira üstüne iftira atıyorlar.
Yani sen de bir abonemiz bu konuyu dile getirsen, bizim için
Yani sen de bir abonemiz olarak bu konuyu dile getirsen bizim için de iyi olur. Onlar da tam anlamış olur.
Abi ben de seni işte e, normal YouTube'dan tanıdım.
Evet.
Yani videoların birkaç tane videonu izledim. Bir buçuk aydır başladım diyorsun. Yani bir buçuk aya göre çok iyi oynuyorsun.
Aynen yani, kendimizi, çok görmüyoruz.
Aynen yani kendimizi çok yüksekte görmüyoruz.
Bugün yani, olduğumuz, aylık yani tecrübemiz.
Bugün yani olduğumuz yer bir buçuk aylık yani tecrübemiz.
Bu ileride tabii daha da iyiye gidebilir.
Bu ileride tabii daha da iyiye gidebilir.
Yani inşallah gidecektir.
Yani inşallah gidecektir.
Bir yola adım attık, sevenlerimizden destek bekliyoruz.
Bir yola adım attık, sevenlerimizden destek bekliyoruz.
Yani
Yani
İnşallah.
emeğimizin karşılığını görmek istiyoruz.
emeğimizin karşılığını görmek istiyoruz.
Eğer, eğer kesmeden koyarsan arkadaşlar da görür zaten. İlk başta ben senin nereli olduğunu bile bilmiyordum. İsmini bile bilmiyordum.
Aynen yani.
Aynen yani yani egoist biri olmak yerine insanlarla iç içe olmayı, kardeşlerimizle beraber oynamayı seçtik.
Yani egoist biri olmak yerine insanlarla, olmayı, kardeşlerimizle beraber oynamayı
Umarım e, her şey dilediğin gibi olur abi.
Hepimizin,
Hepimizin gönlünce olsun.
Yakıt bitti bunun.
Adam bulamadık.
Adam bulamadık. Alanı da karşıya verdi.
Bu yolda da hiç araba çıkmıyor. Abi eğer hiç durmadan koşarsan e, bir dakika içinde dört yüz metre gidiyor.
Aynen.
Aynen.
E, bu alana tam iki dakika içinde varıyorsun.
Yo, alana yetişiriz de çabuk yetişseydik adam görseydik.
Yo, alana yetişiriz de yani çabuk yetişseydik adam görseydik.
Yani ne kadar çok kill
Yani ne kadar çok kill alırsak
Karşıda araba gidiyor.
Araba,
Ne kaç?
araba araba gidiyormuş karşıda.
Araba gidiyormuş karşıda.
Leş kaç bu arada?
Yaş benim yirmi.
Yaş benim yirmi.
Hani
Hani
Yok yok.
yar
yar
Leş leş.
helleş.
helleş.
Leş bende iki var.
Leş bende iki var.
Şeyde Keleş onda
Şeyde Keleş onda
Tanış olmadığımız o kadar belli.
galiba on kilo var.
galiba on kilo var.
Videoyla beraber mikrofon herhalde biraz arıza olduğundan dolayı yani ben dile getirmek istedim.
Videoyla beraber mikrofon herhalde biraz arıza olduğundan dolayı yani ben dile getirmek istedim. Arkadaş söyledi bana.
Arkadaş söyledi bana. Şu an yani Keleş hesabından o videoda yayında olduğundan dolayı ben söyledim.
Şu an yani Keleş hesabından o videoda yayında olduğundan dolayı ben söyledim.
Peki. Şu an e, sekiz kaldı. Bunun beşini biz alırız herhalde.
İnşallah.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, siz de bizimle oynamak istiyorsanız yorumlara nickinizi bırakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, siz de bizimle oynamak istiyorsanız yorumlara nickinizi bırakabilirsiniz.
Daha ileriki günlerde yani herkesle oynamaya çalışıyoruz tek tek.
Daha ileriki günlerde yani herkesle oynamaya çalışıyoruz tek tek.
Hani biraz zaman alacak ama inşallah hepinizle tek tek oynayacağız.
Hani biraz zaman alacak ama inşallah hepinizle tek tek oynayacağız.
Drop hangi tarafa indi gözükmüyor ya. Az önce bu tarafa doğru inmişti.
Drop'u gördün mü?
Drop'u gördün mü?
Bak şurada araba var.
Marked a vehicle.
Yok. Yok bilmiyorum.
Meydanda.
Marked a location.
Drop meydanda ama adamlar yok. Arkamızdan yiyebiliriz. Alan daha iyi.
Evde olabilir.
Alan da... Aa, araba sesi.
Adam yedi. Geliyorum. Çok güzel. Süpersin. Bağlantısı koptu galiba.
Hı.
Hı.
Arabaya binmemiş mi? İteleyebiliyorsan itele. Çabuk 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 alan geldi. Abonemiz ölmesin diye arabanın üstüne alıp alana sokuyoruz. Çünkü bağlantısı koptu.
Onu
Götür götür.
Onu burada indireyim.
Adam geldi. Bir
Bot muydu?
Bilmiyorum, galiba sistem dolayı da görmemiş olabilir. Evet, çok güzel. Arkadaşımız geldi.
Muhammed sesim geliyor mu?
Muhammed sesim geliyor mu?
Hadi basalım hadi. Yavaş yavaş bir saniye bekle. Dur bekle.
Yanını bas, gidelim artık.
Sisi atıyorum ortaya. Bakalım adamlar tarayacak mı?
Bak.
Tamam, kendilerini belli ettiler.
Tamam, yerlerini belli oldu.
Şu ağacın arkasındalar galiba.
Bir dakika.
Dikkatli ol.
Ne sekiz x var.
Şurada olabilirler. Aynen tahmin ettiğim gibi. Bir saniye.
Basalım.
Basalım.
Bekle bir saniye. Dur, adam bayağı kendini belli etti.
Basalım.
Basalım.
Bas bas bas. Bomba atıp sisin ortasına bekle. Çok açıktayız, adamlar karşı yönde. Karşıdalar.
Gördüm adamı.
Gördüm adamı.
Tek bir kişi değil, dikkat et.
Yerde.
Yerde.
Gördüm gördüm. Bir kişi tek değil, bir kişi de arka tarafta. Kulübenin o tarafında.
Bana sıktı.
Bana sıktı.
Çok güzel, o hatayı yapması iyi oldu. Evet arkadaşlar, bunu da sizin için geliyor. Adamı can çekiştire çekiştire alıyoruz.
Yanıyorsun kardeşim, yanıyorsun. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Abonemizle birlikte ne kadar zorlu bir çekişme olsa da, bağlantısı kesilse de onu bırakmadık. Belimizde taşıdık ve bu oyunu bitirdik. Kanalına abone olup zili açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.